Full Up English'ten ailenizin teacher'ı Çağatay Hoca'dan sevgi ve selamlar. Bu videomda sizlere preposition yani edatlar konusunu öğreteceğim. Hadi başlayalım. İngilizce'de çok karıştırılan, çok zorlanan bir konu. Her zamanki gibi kategorize ederek daha rahat anlayacağınız bir şekilde getirdim. Bakın ilk bölümde arkadaşlar zaman bildiren preposition'lar yani zaman bildiren edatlar var. Ve tek bir sayfada hepsini şöyle özetleyebilirim size. Saatlerde at arkadaşlar, sizin de gördüğünüz gibi. Günlere on, geri kalan zaman ifadelerine in geliyor. Hocam bu ne demek? Biraz açacak olursak şöyle bir tabloyla görelim. Bakın saatlerde demiştik at 11 a.m. Saat 11'de. Bu bir saattir. At 3 o'clock saat 3. At breakfast dediğimizde kahvaltı saatini kastettiğimiz için yine at geliyor. Bakın kahvaltıda yani kahvaltı saatinde. At lunch öğle yemeğinde. At dinner akşam yemeğinde şeklinde. On için ne demiştik? Günlere on gelir değil mi? Bakın bir önceki sayfada tek sayfada bütün zaman kullanımı var demiştik. Dolayısıyla on Wednesday yani çarşamba günü anlamıyla. On Thursday evening dediğimizde yine bir gün olduğu için. On Christmas Day neden? Çünkü içerisinde gün ifadesi geçiyor bakın. On April the 2nd arkadaşlar bakın normalde Nisan ayı ne gündür ne de saattir. Yani in kategorisine girer, birazdan göreceğiz. Ancak 2 Nisan yani ya pazartesi ya salı ya çarşamba bir gün olduğu için ona da on geliyor. On my birthday adı üzerinde doğum günüm olduğu için geldik şimdi yine. In the morning sabahleyin. In March Mart ayında ki bakın burada bir duralım. Şimdi normalde bakın Nisan ayı derken on April the 2nd ikisi bir güne tekabül ettiği için on gelmişti. Ancak Mart ayın tamamını nitelediğimiz için in geliyor. Zaten ne demiştik bir daha hatırlayalım. Saatse at, günse on, gerisi in. March tek başına ya da April tek başına ay olduğu için saat ve gün kategorisine girmediği için in gelmelidir. In the spring ilkbaharda, in 1980 1980'de dedik ve hemen bir exception yani istisna göründü bakın. Ne demek istisna? Nasıl bir istisna? Hemen bakalım. Şimdi 4 tane burada istisnamız var. Hani o ilk sayfada söylediğimiz saatlere at, günlere on, gerisine in demiştik ya. Bunun 4 tane istisnası var arkadaşlar. Bakın 1. Öğle ve gece ifadeleri bunlara at geliyor. Bakın normalde sabahleyin in the morning, hatta buraya in the evening de ekleyelim. Bunlara in geliyor. Niye? Çünkü gün değil saat de değil. Ancak at night ve at noon öğle ve gece ifadeleri istisnai olarak at alıyor saat olmamasına rağmen. İkinci olarak at the weekend ve at Christmas. Yalnız burada yine şuna dikkat edelim. Bakın Christmas tek başınayken at Christmas ancak yanına day aldığı an on Christmas oluyor. Neden? Günlere her halükarda on geliyor demiştik arkadaşlar. Derken bir warning geldi bu sefer de bakın. Exception gitti, istisna gitti. Onun yerine warning uyarı geldi arkadaşlar. Bakalım neymiş uyarımız? This, next, last, every gibi ifadeler varsa preposition gelmez. Neden gelmez? Önce bir örneğimize bakalım. Nedenini birazdan söyleyeyim. This April dediğimizde, bu Nisan dediğimizde Nisan ayını zaten kastetmiş oluyorum. Yani anlayacağınız buradaki this tanımlıyor. Gerekli nitelemeyi yapıyor. O yüzden tekrar in dememe gerek kalmıyor.
Next Wednesday, gelecek çarşamba, aynı zamanda çarşamba günü demektir. Buradaki nitelemeyi next ile yaptığım için tekrardan on dememe gerek kalmıyor. Aynı şekilde last weekend, at the weekend olduğu için tekrardan bir preposition'a ihtiyaç yok. Zamanlarla ilgili preposition'larımıza bir bonus bölümüyle eklemesiyle son veriyoruz arkadaşlar. From to kalıbı anlamı şuradan şuraya kadar. Örneğimize hemen bakalım. Ben çalışırım. From 8 a.m. to 9 p.m. Saat 8'den 9'a kadar aralık bildirirken ki bu arada sabah 8 değil mi? Ante meridyen, bu da post meridyen. Sabah 8'den akşam 9'a kadar çalışırım anlamıyla. Our lunch break, bizim öğle aramız, is from 12 to 1 p.m. 12'den ki from önüne geldiği kelimeye den'den anlamı katar. To da ea, I am going to Mersin derken Mersin'e gidiyorum anlamını oradaki to ile sağlarız. Aynı şekilde burada da 1'e, 12'den 1'e anlamını from to ile sağlarız. Arkadaşlar, kategorize ettik demiştik. Şimdi ikinci kategoriye geldik işte. Nedir ikinci kategorimiz? Yer bildiren preposition'lar. Bakın mekanlarımız geldi hemen. Kapalı mekanlar için in. Bakın onun görseli bu arkadaşlar. Kapalı mekanlarda olan şeyler için in. Yine bir genelleme yaptım size kolay aklınızda kalması için. Zemin ya da bir yüzeyin üzerinde anlamını vermek için. Bakın burada hem yatak hem de buradaki pano, tablo yerde. Ve son olarak da belirli bir noktayı şöyle biraz kenara çekelim görün diye. Belirli bir noktayı tanımlayabilmek için de at, bunu saatler gibi düşünebilirsiniz. Saatlerde de biz 3.30'da diyorduk ya hani belli bir noktaydı. Burada da yine belirli bir noktanın konum olarak tanımında aynı prensibin güdüldüğünü görüyoruz arkadaşlar. Şimdi in my pocket, cebimin içinde değil mi? Bakın in içinde, kapalı mekanda içinde anlamında demiştik. In his car, arabanın içinde. In Turkey, bakın Türkiye'nin içinde daha genel konuşuyorum. Hani dedik ya at daha spesifik, noktasal ama Türkiye'de daha genel bir tanım. On'a geldiğimizde zeminde, üstünde anlamında demiştik ki zaten on'un kelime anlamı da üstünde demektir arkadaşlar. On the grass, çimlerin üzerinde, on the sea, denizin üzerinde bir gemi derken, on the line, çizgi veya hattın üzerinde, on the third floor, üçüncü kat ki aslında o da ikinci katın üzerinde duruyordur. On the third floor diye. Şimdi geldik at'in kullanımına arkadaşlar. Hatırlayalım. Daha belirli noktalardan bahsederken demiştik. Mesela bir telefon diyaloğu var bakın. Cemşit diyor ki I'm at the cinema diyor. Karşıda kim var? Tabii ki Pelinsu. Are you in the cinema or on the road? Bunun anlamı şudur. Ben sinemadayım diyor. Spesifik bir nokta tanımı yapıyor. Pelinsu da emin olmak için sinemanın içinde misin yoksa önündeki yolda mısın? Hani on the road, yolun üstünde misin anlamında. Aslında arkadaşlar şu cümle, şu diyalog bize tek başına at, in ve on'un yer olarak kullanımını özetliyor. Onu da söylemiş olayım. Arkasından bir warning geldi, uyarı geldi. Bakın arkadaşlar, önemli bir nokta. Neden önemli? Diyor ki küçük araçlarda in the car derken, arabanın içinde derken büyük araçlarda on the bus kullanılıyor. Bus gibi, train gibi. Bunun yerine train gelebilir değil mi?
Ne gelebilir başka? Ship gemi gelebilir. Büyük araçların üzerine biniyor İngilizler, öyle düşünün. Küçük araçların ise içine biniyorlar. Bu şekilde aklınızda kolay bir şekilde kalabilir. Şimdi diğer preposition'larla en yaygınları bunlardı arkadaşlar. At, in ve on. Ancak diğerlerine de bir göz atacağız. Çünkü onlar da nadir de olsa kullanılıyor, karşımıza çıkabilirler. There is a car outside the park. Parkın dışında, bakın şurası araba parkı. Parkın dışında bir araba var diyor. Outside ki zaten out dış demek, oradan da aklınızda kalabilir. Above üzerinde demek ama hocam on da az önce üzerinde demiştik. Arkadaşlar, above temas etmeksizin üzerinde. Bakın Türkçe'de böyle bir ayrım yok. Ama İngilizce'de there is a clock, bir saat var, büyük bir saat var. Bakın görseldeki above the entrance, girişin üzerinde büyük bir saat var derken bu girişe bitişik değil, değil mi? İnsanlarla, geçen insanlarla saat arasında bir mesafe var. Ancak onda mesela masanın üzerinde derken direkt üzerinde bitişik olarak duruyor anlamı varken burada bir mesafeden söz ediliyor diyoruz arkadaşlar. Aynı görsel için under'ı kullanırken bu sefer de the entrance giriş değil. Bakın enter girişten geliyor, girmekten geliyor. Is under the clock, giriş saatin altında diye de aynı görselin iki farklı yer preposition'ıyla tanımında yapmış olduk. Next to yanında veyahut da beside yanı başında anlamında. Örneğimiz geldi. The bank is next to veyahut da beside the cinema. Bakın burada sinema var. Burada da bank var. The bank is next to or beside the cinema şeklinde sevgili arkadaşlar. Opposite, the park is opposite the cinema. Karşısında anlamıyla. Bakın burada park var. Karşısında bir açık hava sineması var. Park sinemanın karşısında şeklinde. Görsellerle desteklediğimiz için öğrenmeniz çok daha kolaylaşıyor arkadaşlar. Egzersizlerle de birazdan pekiştireceksiniz tabii ki. Dolayısıyla çok daha iyi öğrenmiş olacaksınız. Between bir sonraki preposition'ımız. My car is between arasında. Benim arabam arasında neyin? The red and blue one. Kırmızı ve mavi olan arasında. Demek ki benim arabam yeşilmiş arkadaşlar. Buradan bu sonuç çıkıyor. Behind arkasında. There is a woman. Bir kadın vardır. Behind a successful man. Başarılı bir erkeğin arkasında behind bir kadın vardır. İşte bu kadın da o kadın oluyor. In front of bir sonraki preposition'ımız, anlamı önünde sevgili arkadaşlar. Ve az önceki görselimizin aynısı. The cinema is cinema in front of the park. Parkın önünde anlamıyla açık hava sinemamızı söylemiş olduk. Şimdi yeni preposition'ımız aslında bir karışım. Yani in'in içerisine to eklemişler ve into içine anlamı kazanmış ki aslında çok mantıklı. Niye? In içinde, to da EA2 idi. O zaman içine anlamı kazanıyor pek tabii ki. Get into the car, arabanın içine gir derken bakın buradaki amcanın yaptığı gibi. On to dediğimizde de tıpkı buradaki gibi on üstünde, to EA2 üstüne anlamına ulaşıyoruz arkadaşlar.
The actor, aktör, ran onto, koştu, sahnenin üzerine doğru koştu. Ran koştu, onto üzerine sahnenin sevgili arkadaşlar. Şimdi out dışınaydı. Off da kendisinden sonra gelen kelimeye nın nin anlamı katıyordu. O zaman pek tabii ki ikisinin karışımından nın dışına geliyor ki örneğimizde de get out of the car, arabanın dışına çık derken buradaki abla gibi get out of the car, arabanın dışına çıkıyoruz arkadaşlar. Son prepositionlarımıza geldik artık. Up ve down. Burada da gördüğünüz gibi go up yukarı çık, go down aşağı in şeklinde, go up the hill tepeyi yukarı çık, hill tepe ve go down the hill tepeden aşağı in şeklinde sevgili arkadaşlar. Böylece İngilizce'de en çok kullanılan en yaygın prepositionların tamamını konuşmuş olduk. Şimdi egzersiz videomuza geçip öğrendiklerimizi pekiştirme zamanı.